Merhaba CS2 ailesi, bugün sizlerle birlikte CS2 ücretsiz bir şekilde wallhack hilesi yapacağız. Hadi gelin beni izleyin arkadaşlar. Videoya başlamadan önce lütfen beni dikkatlice iyi dinleyiniz, yapamıyorum edemiyorum demeyiniz. Sizlere detaylı bir şekilde anlatacağım. Fakat anlatmadan önce arkadaşlar şunu söyleyeyim. Bedava hileyi anlatmadan önce paralı hilemizden bahsedeceğim. Bizim sitemize geliyorsunuz, omerdmn.com sitemize açıklama kısmında bulabilirsiniz veya Google'a yazarsanız çıkar. CS2 bölümü mevcuttur. Yaklaşık 10.000 kullanıcıya sahiptir. Buradan vac bansız hile bölümü var. İsterseniz buradan kendi bütçenize göre satın alabilirsiniz. Satın aldıktan sonra bize WhatsApp şirket hattından ulaşıyorsunuz. Sizlere detaylı bilgileri sunuyoruz. Hiçbir şekilde ban yeme riskiniz asla ve asla yoktur. Bunu söylüyorum arkadaşlar. Bu zamana kadar da kimse yemedi. Haberiniz olsun. Evet, gelelim bedava hileye. Şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bedava hileler her zaman risklidir. Bunları kendi main hesabınıza sakın ama sakın yapmayınız. Ve bunlar 3. parti yazılım olduğu için virüs olarak algılanması normaldir. Çünkü 3. şahıs 3. parti yazılım olduğu için ve Windows tarafından onaylı olmadığı için virüs olarak algılanması normaldir. Bana ait değildir bedava hileler, bilginiz olsun, altını çiziyorum. Forumlardan bulup sizlere güncel bir şekilde paylaşıyorum. Eğer bu videoyu 5 gün sonradan izliyorsan yapma. Çünkü muhtemelen fixlenmiştir. Fixlenmek ne demek arkadaşlar? Hile tespit edilmiştir ve o programı kullananlar her türlü ban yiyecek anlamına gelir. Sizlere önerim bizleri takip ederek, yorumlar kısmında da belirterek, beğeni atarak bizlere bunları belirtebilirsiniz. Ve devamlı güncel videolar için lütfen takipte kalmayı unutmayınız. Yapmanız gerekenler çok basit. Sizlere açıklama kısmında linki bırakmayacağım. Benim açımdan problem olabiliyor. Sizlere indirme linklerini Telegram grubumuzdan vereceğiz. Google'a Ömer dmn Telegram yazarsanız çıkacaktır. Buradan bizi bulabilirsiniz ve link indirebilirsiniz. Bu arada abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi hilede 3. parti olduğu için buradan kesinlikle Defender yazıyorsunuz. Windows güvenliğine basıyorsunuz. Virüs ve tehdit korumasından virüs ve tehdit koruması ayarlarını yönet deyip hepsini kapatıyorsunuz. Yoksa çalışmaz. Hemen yapmanız gerekenler çok basit. Buna sağ tıklayıp indirdiğimiz klasöre geliyoruz. Klasörü ayıkla dedim. İçinden bir adet klasör çıktı. Bununla işimiz kalmadı. Ve Steam'e geliyorum. CS'ye oyna diyorum. Evet, CS açılırken tekrardan klasöre geliyoruz. Buna sağ tıklayıp oyuncu olarak çalıştırıp evet diyoruz. Büyük Y yapıp enter diyoruz. Böyle saçma şeyler geldi. İndirelim. Duvar arkası gözükmüyorsa tekrardan geçiş yapıyoruz. Kapatıyoruz. Tekrar çalıştırıyoruz.
Y Enter. İndir. Benim gibi hemen tab yapmayın yoksa gidiyor. Evet, gördüğünüz gibi adamları görebiliyorsunuz. Sadece wallhack bölümü mevcuttur. Yani ESP bölümü mevcuttur arkadaşlar. Bilginize sunarım. Çıkın lan. Det. Aa, bu demiş. Ha, aim yok ama aim'li falan istiyorsanız yazabilirsiniz. Yardımcı oluruz arkadaşlar. Videolardan haberdar olmak istiyorsanız. Evet, bakalım hala gözüküyor mu? Gözüküyor. Birkaç el atalım bakalım nasıl olacak. Bedava ile oynarken sizlere bir de paralı hilemizden bahsedelim. Paralı hilemiz tamamen legit ve HVH, yani hack vs hack için uygundur. Bilginiz olsun. Duvar arkası falan sıkabilirsiniz. Mevlana yani spinbot olayı vardır. Tabi bunları sizlere tavsiye etmiyoruz. Legit oynamanızı tavsiye ediyoruz. İçerisinde skin changer, git lan. İçerisinde skin changer bölümü mevcuttur. Sadece sizde gözükür, başkalarında gözükmez. Wallhack bölümü mevcuttur. Aim hack bölümü mevcuttur. Aim assist, spinbot, hepsi her şey mevcuttur arkadaşlar. Map'i kendinize göre ayarlayabilirsiniz. World yani dünya bölümü mevcuttur. Hiçbir şekilde sorun yaşamazsınız. Ban yeme riskiniz yoktur. Ha, peki abarttınız, çok abarttınız. Spinbot açtınız, Mevlana açtınız, ne olacak? Arkadaşlar hilemizde report silme sistemi olduğu için sizlerin reportunu silip Overwatch'a düşmenizi engelliyor. VAC ban yemiyorsunuz. Fakat şunu söyleyeyim. Hilede bir özellik var ki report dediğinizde sizi dediğim gibi tamam VAC ban atmıyor, Overwatch'a düşmüyor ama tabii çok abartırsanız bekleme süresi alıttırıyor. Neden? Çünkü bu da oyun bozanlığa giriyor arkadaşlar. Oyun bozanlık yüzünden bekleme süresi alıyorsunuz. 24 saat, ne bileyim 1 gün, 2 gün, 3 gün, 15 gün, 20 gün, bunu çok abartırsan bilginiz olsun. Onun için ne yapıyoruz? Legit oynayacağız. Kimse bilmeyecek, haberi olmayacak. Evet, bedava elimizde bu şekildeydi. Beni izlediğiniz teşekkürler. İyi günler. Beğenip abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet hoşçakalın. Bay bay arkadaşlar.